Beş. Tam tamına beş şey marka olur. Bunun ilki ürün markaları. İkincisi hizmet markaları. Üçüncüsü şahıs, kişi, bireysel markalaşma. Bunun dördüncüsü proje, konsepti olmak kaydı şartıyla. Bunun beşincisi lokasyon, şehir, coğrafya. Bunların beşi de neredeyse başlangıç ve ilerleme yol haritası açısından benzer enstrümanlarla markalaşır. Yani dünyada çok meşhur marka yol haritaları vardır. Bunlardan bir tanesi de çok şükür ki yirmi yılı aşkın süredir altı yüzden fazla marka atölyesi. Türkiye'de seksene yakın şehir, dünyada iki yüz kadar şehir gezerek anlattım. Marka Türk Yol Haritası adlı eğitimdir. Türk markaları için yol haritası. Zamanında iki bin yedi iki bin sekizde Bengi Türk T V'de otuz altı hafta yayınlanmıştı. Bir kısmını sosyal medya hesaplarından izleyebilirsiniz. Marka konusunda bir e, sorunuz olursa da yazın. Marka Filozofu adıyla ulaşabilirsiniz internetten. Görüşmek üzere. Eyvallah.